BÜYÜK BEDEN KADIN GİYİMİN en çok tercih edilen adresiyiz. Binlerce büyük beden kadın bizden giyiniyor. Genç ve modern büyük beden ürün bulamama derdine son verdik. Çünkü artık bunları kendimiz ürettiriyoruz. Neler satıyoruz? Sizi olduğunuzdan iki beden ince gösteren sihirli pantolonlar, modern genç büyük beden elbiseler, trikolar, gömlekler ve en güzeli de hanımlar, sizi aynalarla barıştıracak, girdiğiniz her ortamda gözleri üzerinize toplayacak şık modern ürünlerin özel üretimini yaptırarak sizlere sunuyoruz. Geniş beden aralığı ile uygun fiyatlı ürünlerimize hızlıca web sitemizden ulaşabilir, sepete ekleyerek kolayca alışveriş yapabilirsiniz. Haydi şimdi siparişlerinizi bekliyorum.